Merhaba arkadaşlar, Kozmik Efehan Kurt kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir gelişme hakkında konuşacağız arkadaşlar. Çok heyecanlandım ben bu şeyi duyduğumda. Sizinle de hemen paylaşmak isterim. Hemen videomuza başlayalım. İlk önce arkadaşlar çok önemli bir şey oldu dün. Dün saat 6'da NASA Venüs'te fosfin bulunduğunu açıkladı. Bir toplantı şeylerinde duyurdu. Fosfin nedir? Peki yani bu ne değişiyor? Venüs'te zaten fosfin varsa ne oluyor diyorsunuz? İlk önce şey söyleyeyim. Fosfin nedir? Fosfin bir fosfor atomu ile 3 hidrojen atomunun birleşimi. Şöyle. Normalde böyle piramit şeklinde oluyor. Şu daha önde, şunlar arkada. Piramit şeklinde bir fosfor atomu ve 3 hidrojen atomunun birleşimiyle oluşan moleküle fosfin denir. Normalde siz sanırım hiç duymamışsınızdır bu fosfinden. Çoğu kişi zaten bu fosfini ilk defa duyuyor bu şeyden dolayı. Fosfin aslında her zaman vardı. Ama fosfin bu gaz bilimi endüstrisinde zaten popüler değildi fazla. Ama Venüs'te bulunan bu fosfin anlaşıldı ki Venüs'te böyle bir farklı bir madde bulunduğuna göre Venüs'te bir yaşam belirtisi olabilir. Evet, bu çok önemli bir deneyim. Hatırlıyorsanız geçen yıl Mars'ta yaşanabilir şeyler dünyamızda bulunan bakterilerden bulunmuştu. Parazitlerden. O da yaşam şeyi olduğunu yapabilirlerdi. En azından eskide vardı diye sonuca varmışlardı çoğu kişi. Venüs'te de böyle bir durum oluyor şu an. Yani bu fosfin ilk defa duyduğumuz ama normalde daha da olan, daha eskiden beri olan bir gazın, fosfinin orada Venüs'e gönderilen uydular sayesinde bulundu ve fosfin bu dünyada bulunan gazlardan birisi olduğu için yine yani önemli bir gelişme. Bu gaz Venüs'te bulunuyorsa Venüs'te dünyaya benzer bir yapı olması gerekiyordu diye bir şey geçiyor bu. En azından vardı. Çünkü şöyle yani biliyorsunuz Venüs şu an bir yanan bir alev topu resmen. Güneş sistemimizin en sıcak gezegeni. Güneş tabii ki yıldız da Merkür'den bile sıcak bildiğiniz gibi. Çünkü ısı geliyor ona. Isı şöyle geliyor. Geldikten sonra bu buraya geliyor ama şu etrafındaki kalın bulutlu sülfürik asitli bulutları yüzünden o kadar kalın ki geri çıkamıyor. O yüzden ısı içeride hapis kalıyor. Hatta bu daha da artıyor gitgide Venüs'teki sıcaklık. Neyse.
Bu fosfin bulunması demek dünyada olan bir şeyin olduğu, dünya yapısına benzerlik olduğunu gösteriyor. Ki bu önemli bir gelişme. Bu bir teori vardı zaten. Venüs'te dünyada dünya olan gibi yaşam vardı eskiden Venüs'te diye teori vardı. Ama daha sonra bir asteroid çarptı diye böyle oldu diyorlar. Asteroidin yarın birlikte getirdiği sülfürik asit ve de kendi çıkan gaz gezegenden atmosferi böyle bozdu. Gezegende yaşamı eritti diye bir teori vardı. Şimdi bunun daha da yüksek olduğu gelişmesi oldu. Yani hala bir teori olabilir. Hala gerçek olmayabilir yine ama çok daha belli, yani böyle daha imkanı olabilecek bir şey haline geldi artık. Peki bu bizi nereye götürecek? Biz zaten o şu anki amacımız neredeyse yani başka gezegenlerde yaşam bulmak. Daha farklı öte gezegenler keşfediliyor. Onlarda yaşam imkanı var diyorlar. Örneğin 2017'de hatırlıyorsunuz ya da 2018'de Trapez sistemi vardı keşfedilen. O sistemde Trapez 1E diye bir gezegen, 1E ve 1F çok şey oluyorlardı. Yaşam belirtileri yüksek olan gezegenlerde su olma olasılıkları vardı çünkü. Ama zaten bizim güneş sistemindeki en büyük olasılığımız Mars'tı. Venüs'e odaklanmamıştık fazla. Venüs'te yine araştırma yapıyorduk. O şey nasıl oluyor diye. Teori vardı sadece orada eskiden yaşam vardı diye. Ama bu gelişme büyük büyüklük yarattı. Artık Venüs plana girdi. Artık Venüs sahne dışı olmuyor. Ve Mars'la çok yakınlaştı Venüs. Yani bu gelişme Venüs'e ilgiyi arttırdı. Orada olabilir bir şeyler göz ardı etmemeliyiz diye. Yani insanlar Venüs'e odaklanmaya başladı. Umarım bu fosfin olayı gerçekten güzel bir sonuca erişir. Bizim Venüs'le ilgili bilmediğimiz, hatta Güneş sistemiyle ilgili bilmediğimiz, zaten evrenle ilgili bilmediğimiz, bildiğimiz şeylerin iki katından fazla şey var bilmediğimiz evrende. Güneş sisteminde de olabilir bu. Yani Venüs'te de bilmediğimiz bir fosfin bulunduğunu öğrendik işte. Yani normal bazı gezegenlerde keşfediliyor ama Venüs de şimdi sahneye girdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Uzaya merakınızı kaybetmeyin diyorum.